Arkadaşlar herkese merhaba. Dünyaca ünlü olacak yönetmen arkadaşlarımdan bir tanesi aradı bugün. Dedi ki Osi, bir rol var dizide, oynamak ister misin? Kısaca bu dedi. Eğer yapabileceğim bir şeyse dedim oynarım dedim tabii. Niye oynamayayım? O zaman dedi tası tarağı topla gel. Tası tarağı topladım gittim. Anlat bakayım dedim şu rol nasıl bir şey? Dedi Ankara havası oynayacaksın dedi. Dedim ki onu yapamam zaten binlerce dansöz var dedim. Beni bu işe karıştırma dedim. Fakat beni öyle bir işe karıştırdı ki aklımıza müthiş bir fikir getirdi. Biz Pilli Radyo olarak yarın saat on birde yani pazar günü yirmi üçte canlı yayında yepyeni bir diziye başlayacağız arkadaşlar. Ve bu diziyi kaçırmamanızı öneriyorum. Dünyada böyle bir dizi yok, böyle bir senaryo yok. Ayrıca senaristler, size de sesleniyorum. Siz de vaktiniz varsa mutlaka dinleyin. Senaryo nasıl olur görün. Pilli Radyo'da canlı yayında YouTube'da görüşmek üzere. Dizimizden kısacık bir örnek vereceğim size. Dizi karakterlerinden bir tanesi de milletvekili fakat Survivor'a gidiyor. Survivor'da daha programa başlar başlamaz dokunulmazlık alıyor. Ve bu kardeşimiz programın sonuna kadar erik, kiraz, vişne, tavuk, balık, et, kırmızı et, kırmızı et program sonuna kadar dokunulmazlığından dolayı program sonuna kadar geliyor. Ama sonra ne oluyor? Onu dizinin ilerleyen bölümlerinde Pilli Radyo'da, YouTube'da göreceğiz. Yarın saat tam yirmi üçte canlı yayında görüşelim. Hep beraber görüşelim. Bay bay.